Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle churros yapıyorum. İspanyol tatlısı. Ee, bir tür kızarmış hamur tatlısı arkadaşlar. İspanya, Portekiz, Fransa, Amerika popüler tatlısı. Genellikle kahvaltıda e, sıcak çikolata veya süt reçeline batırılarak yenir. Bir su bardağı suyu ve otuz gram tereyağını tencereye alalım. Tereyağı eriyince içerisine bir su bardağı unu ekleyip hızlı hızlı karıştıralım. Pütür olmasın arkadaşlar, buna dikkat edelim. Birkaç dakika sonra ocaktan alalım. Hamuru soğumaya bırakalım. E, patişür hamuru, hamuru yapar gibi. Daha sonra iki adet yumurtayı tek tek kıracağız. Hamura iyice yedirelim. Bir kenara alalım. Şimdi altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıp tek tek iki tane yumurtayı yediriyorum arkadaşlar. İyice karıştırıyorum, yediriyorum. Homojen bir kıvam almasını sağlayalım. Pütür pütür olmasınlar. Biraz sabır istiyor bu kısım arkadaşlar. Güzelce yedirdik, toparlandı. İkinci yumurtayı kırıyorum. Aynı şekilde karıştırıyorum. Kıvamı çok güzel oldu hamurumuzun. Sıkma torbasına alıyorum. Tırtıl kurabiye duy e, ucuyla sıkacağız. Yağlı kağıda uzun şeritler halinde sıkıyorum. Daha sonra yirmi yirmi beş dakika kadar derin dondurucuda bekleteceğim. İsterseniz kızgın yağın içerisine de sıkabilirsiniz. Tarçın ve şekeri bir kenarda karıştıralım, hazırlayalım. Uzun veya kısa bu şekilde şeritler sıkabilirsiniz. Yağlı kağıtları her birine kesiyorum. Kızgın yağın içerisine o şekilde atacağız arkadaşlar. Havlu kağıt üzerine alıyorum. Daha sonra şeker ve tarçın karışımına buluyorum.
Uçlarını isterseniz benmari eritmiş olduğunuz çikolataya batırabilirsiniz. Sese gelin arkadaşlar. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Açık ateşte sakın yapmayın arkadaşlar. Kısık ateşte yapın ki patlamalar, çatlamalar olmasın.